Evet.
İnşallah.
Şimdi kainat atomlardan oluşuyor dedik. Atom nasıl bir şey? Ee, bilinç atomun neresinde? Bunu da daha sonra konuşuruz. Şimdi atomun fizik, bizi günümüz fiziğinin getirdiği ölçüde, ya elimizdeki verilerle nasıl bir tanımlaması var, nasıl bir sistem var içerisinde? Şimdi hep beraber onu inceleyelim. Ee, beşe bir geçebilirsek oradan gösterelim inşallah. Evet. Hayret veren özellikleri atomun. Şimdi atomu oluşturan en küçük parçalar iki tür kuark ve elektrondur. Ve şimdi işte bozon aranıyor ve bazı leptonlar var. Yani leptonların olduğu bazı bozonlar var. Bunlar hala aranıyor ve bulunuyor. Bazı gelişmeler oluyor güncel e, CERN'de. Evrendeki tüm madde, tüm kokular, tüm tatlar, tüm renkler, var dediğimiz, madde dediğimiz her şey işte bu madde dediğimiz şey işte bu atomlardan oluşuyor. Elektron, protonun iki binde biri, biri büyüklüğünde ama enerjice ona eşit olduğu düşünülen bir parçacık. Elektron iki bin kilometre ila yüz bin kilometre arasında değişen bir hızla sürekli atomun çekirdeği çevresinde dönüyor. Niye dönüyor? Bilinmiyor ama sistem bu. Dönüyor. Burada temsil resmi yapılmış. on beş milyar yıldır ilk yaratıldıkları andan bugüne kadar hiçbir şekilde yörüngesinde ve hızında şaşmadan, birbiriyle çarpışmadan, bir kaza olmadan atomun çevresinde bu e, hassas yörüngesinde elektronların sürekli döndüğünü görüyoruz. Ve hiçbir çarpışma ve kaza olmuyor aşağı. Mesela iki madde birbiriyle çarpışıyor. Araba kazası oluyor mesela. Veya nükleer patlama oluyor. Veya yangın oluyor. Kimyasal hangi reaksiyon olursa olsun hiçbir zaman o maddeleri oluşturan elektronların yörüngesinden saptığı, kaçtığı, azaldığı ve eksildiğine hiçbir zaman şahit olmuyoruz.
Evet.
Bu hassas denge sürekli devam ediyor.
Hı hı.
Elektronlar tespit edilen en son gelişmelere göre yedi farklı yörüngede dolaşıyorlar. Bazen sayıları yüzü geçer ama asla birbiriyle çarpışmazlar. Yüzün üzerinde yedi farklı yörüngede olsalar bile saniyede yani yüz bin kilometre hıza dahi oluşan, ulaşan elektron hiçbir zaman diğeriyle çarpışmıyor.
Yani atomlar çarpıştığında bile elektronlar bozulmuyor.
Bozulmuyor. Proton ve nötron da bozulmuyor.
Maşallah. Evet.
Hatta nükleer mesela patlamalarda füzyon ve füzyonlar oluyor. Yani atomun e, proton ve elektronlarının sayısı, yani ikiye bölünüyor atom. Mesela sekiz tane elektron, sekiz tane proton varsa dört dört iki eşit parçaya mesela bölünüyor diyelim.
Füzyon deneyi veya füzyonda da birleşme oluyor. Bu durumda dahi atomun sayıları, içine onu, onu oluşturan partiküllerin sayısı artıyor veya azalıyor ama sonuçta yine yörüngesinden sapmayan elektronlar protonlu ve nötronların çevresinde dönmeye devam ediyorlar. Ne yapılırsa yapılsın asla ve kata atomun yapısı bozulamıyor. Yani o e, düzgünlük, o muhteşem e, uyumluluk halen devam ediyor inşallah. Bakın dünya üzerine gerçekleşen hiçbir darbe, bizim söylediğimiz gibi az önce, patlama ne atom ne de çekirdeğini ne de elektronu yerinden oynatamıyor. Atomun oluşturduğu canlı ölse de, bu da önemli bir konu, o dönmeye devam ediyor. Yani mesela canlı dediğim bir bitki ya bir insan veya herhangi bir şey ne olursa olsun canlılık dediğimiz canlılar öldüğünde, bakın ölümün maddeyle ilişkisi olmadığını buradan görmüş oluyoruz. O öldüğünde onu oluşturan maddeler hiçbir şekilde bozulmuyor. Elektron ve protonlar aynı kalmaya devam ediyorlar. Yani elektronun protonun yapısında bir değişiklik olmuyor. Atomlar başka atomlarla birleşiyor, başka bileşikler oluşuyor, başka reaksiyonlar oluşuyor, başka türevli moleküllere dönü, moleküller oluşturuyorlar sonuçta. Ama elektron ve protonda herhangi bir değişme hiçbir zaman olmuyor. Ama biz canlının orada öldüğünü görüyoruz. Veya olmayan bir canlının orada dünyaya geldiğini ve yaşadığını görüyoruz. Bu da bize yaşamın ve ölümün maddeden bağımsız olduğunu göstermiş oluyor İnşallah. Devam edelim. Atomun sağlamlığı ve elektron yörüngeleri. Allah ayette şöyle buyuruyor. Neml suresi seksen sekizinci ayette. Dağları görürsün de donmuş sanırsın. Oysa onlar bulutların sürüklenmesi gibi sürüklenirler. Her şeyi sapasağlam ve yerli yerinde yapan Allah'ın sanatı yapısıdır bu. Şüphesiz o işlediklerinizden haberdardır diyor Allah buyuruyor Neml suresinde. Şimdi atomun bu sağlamlığının bakın. Örneğin bir vazo kırılsa, parçalansa dahi onu oluşturan atomlar yine sağlam kalır. Şiddetli bir çarpışmada bir araba hurda yığını olabilir. Bir patlamaya gö- bir patlamayla gökdelen yıkılabilir. Ama ister narin bir çiçek, isterse güçlü bir metal olsun, durum aynıdır. Maddenin atomları bozulmaz, yörüngeleri dağılmaz. Nükleer füzyon ve füzyon dediğimiz gibi atomun e, elektron ve protonların yapısını hiçbir zaman değiştirmiyor. Aynı şekilde yine atomun sadece sayılarında artma ve azalma oluyor. Ama düzgünlük ve uyumluluk devam ediyor. Şimdi dağları oluşturan atomların yörüngelerindeki elektronlar çekirdek etrafında sürekli ve süratli bir şekilde hareketlendiren e, hare, e, hareketlerinden ötürü bir bulut görünümü alırlar. Nitekim atomun yörüngelerindeki elektronlar bilimsel literatürde de elektron bulut olarak tanımlanırlar. Bu da ayette geçen tabirlerin bugün günümüzde ispatlandığını bize göstermiş oluyor maşallah. Şimdi bu sunumdan da gördüğümüz gibi Uyumluluk atomun en içerisindeki insanın henüz gözlemleyemediği, yani henüz bilemediği ve çok küçük en alt olarak nitelendirilen atom altı partiküllerde dahi e, cereyan etmekte. Ve orada mesela atom bombasının gücünü herkes yani tarihten bilir. Çok büyük bir güç var. İşte insanoğlu oradaki gücün sırrı ve oradaki düzenin sırrını sürekli araştırıyor. Ve biz orada baktığımızda iman eden bir insan anlıyor ki bu gücün ve düzenin sırrı onu yaratan, onu koyan bir bilinç tarafından, Allah tarafından var edilmektedir inşallah.
İnşallah.
İnşallah. İnşallah.